Onu değiştirmedi.
Bu kim diyor bunu böyle ya?
Diyemez. Adnan diyor işte. Adnan diyor ki bunlar konuşuldu diyor. Adnan hatta geçen hafta fenomen oldu internette.
Evet.
IRKÇIYIM dedi. Ben Emre'yi savunuyorum dedi.
Tamam, onu sonra onun yanlış olduğunu söyledi zaten sonra.
<laughs> Emre'yi savunuyorum dedi.
Burada şimdi bakın
Hocam,
Ya
yine Real Madrid bakın.
hocam canlı yayında terapi yaptı.
bak ben sana bir söyleyeyim sen.
Tamam.
Terapi uyguladı.
Ya ben bak
Yanlış mı hocam? Terapi uygulamadın mı?
Doğru.
kardeşim bize herkes ya ben gene bak işte
Canlı yayında terapi uyguladı.
Beyler.
ben herkes bize ırkçı diyor. Ben de ırkçıyım o zaman hadi.
Evet.
Hadi
Hayda! Yine
Yine
ne hayda ya.
başladı.
aynı şeye
Ya bırak abicim ya
Yine başladı.
başlama abiciğim.
ben ben sözüm bak benim bir özelliğim var.
Yahu kardeşim.
Türkler daha mı çok zulüm gördü diyorsun sen
Benim bir özelliğim var. Sevdim mi ölene kadar, durdum mu sonuna kadar bir şeyin arkasında, tamam mı? Herkes ırkçı oluyor.
Emre haklı, Emre haklı mı? Hala Emre haklı mı diyorsun?
Elin Almanı ırkçı olur. Elin bilmem nesi ırkçı olur. Adnan Aybaba ırkçı olunca günah olur. Ben de ırkçıyım abi.
Ya
Türk olarak aslan gibi.
Adnan Allah
Bir dakika, bir dakika.
Ha, aslan gibi sen de bak.
aşkına ya ama bunlar tekrar tekrar beyler.
hocam bir terapi daha.
Ha beni bak bu da provoke ediyor hocam.
Dur şeye başlıyoruz.
Suç suç.
Ha.
Bir dinle, bir
Hocam bir,
Suç suç işliyorsun şu an.
dinle.
bir terapi daha, bir
Evladım, evladım.
Suç işliyorsun
terapi.
Bir dakika beyler.
kardeşim yani.
Sen yapıyorsun.
Ama baba bunu böyle gaza getirmeyin devamlı ya.
Söylediğin şey suçtur. Suçtur. Irkçılıktan yargılanırsın.
Lafı değiştiriyor bu ya.
Yok ya, yeni.
Yanlış anlaşıldın değil mi Adnan?
Rasim lafı değiştirmeye
Tamam hocam hocam ama üstüme geliyor. Tamam hocam sen beni sakinleştir.
Yapma.
Allah razı olsun da kopartıyor beni hocam ya.
Irkçılık bir suçtur. Sonra hırçılıktan yargılanırsın.
Zaten,
Bak bir şey.
Abicim bunların yani hakikaten
zaten şeyden yargılanacak.
Yapma.
Rehavutlara iftiradan yargılanacak.
beyler yani.
Bak bir dakika.
Rea bak Rea Muhtar da bak ben bir şey diyeyim bak Rea senin de şimdi tövbe Allahu Ekber ya.
Yavaş yavaş.
Hocam ya Rea Muhtar'a da
Bak a, a, beyler.
Reha Muhtar konusunda Rasim ciddi manipülasyon içerisinde.
başlarım ya. Evet abi ya.
Hayır hocam yapma. <laughs> Rehavutları.
Ben Reha Muhtar'la bir mazim var. Benim Reha Muhtar'la arama sen de giremezsin.
Bir dakika, ben girmeye
Sen de
Ben girmem.
çalışmadım.
giremezsin.
O girmeye çalıştı.
Hayır.
Tuko muko.
Sürekli sürekli
İyi kötü çirkin.
Ona dedi.
tukolar, mukolar, o iyi kötü çirkindeki o tuko karakteri var.
Ben demedim hiç.
Ben bilmem.
Alçak demeye getirdi yani hocama ya.
Ya sana ne?
Yahu sana ne derse der, bana dedi ya.
Allah Allah ya.
<laughs> Hoca hoca onun cevabını verir sana ne?
Sana ne ya? Benim bir problem varsa siz karışmayın kardeşim.
Ha ver o zaman cevabını.
Evet ben demedim ama ben bir şey demedim.
İkide bir bu adamın ismini burada gündeme getirip beni papaz etmeyin onunla.
Git.
Yarın bir gün haklı olarak diyor ki kardeşim niye ben orada meze oluyorum? Haklıdır.
Ya haklı ben de söylüyorum
Tabii tabii.
Haklıdır.
hocam. Peki ne yapacağız anlamadım. O zaman
Yapmayın bunu ya. Ya bütün işimiz gücümüz
Ben aleyhte konuşmadım.
beyler.
bitti de medyada, alemlerde.
Ha.
Hakikaten sen bak her şey.
Bu nedir ya? Niye ikide bir şuraya Ahmet şuraya sokuyorsunuz ismini ya?
O yapıyor hocam.
Sen yap, sen yapıyorsun.
Ben yapmadım.
Beyler ben size bir şey söyleyeyim daha.
Sen yapıyorsun ya.
Yalan.
Mahkeme vermezse de ve
He, tamam. Tamam.
Yavaş oğlum.
Bak şu.
Oo.
Allahu Ekber ya.
Sen on ikiden sonra sapıtıyorsun.
Bak ben
Beyler bak bir şey söyleyeceğim.
Hocam şu Adnan'ı alın.
Yapma, kendine gel.
Bak ben size özellikle ben şurada bu iki tane
<laughs> bir, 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 biraz bir sakinleştirin.
Rea Muhtar sanki ilah Rea Muhtar, Rea Muhtar.
bakın beyler. Tamam.
Ne yapayım Rea Muhtar?
Ee,
Ya ne ne ile kardeşim?
Aa, ne farkı var bizden ya?
tamam. Ben beyler ben burada sevgili
Ya, ya yok bir şey ne ilgisi var?
Kuldur eşittir ya.
özellikle hani bu programın en e, önemli isimleri. Hepiniz önemli isimsiniz. Sevgili özellikle Ahmet Hoca burada yılların televizyoncusu olarak rica ediyorum. Adnan senden de rica ediyorum. Bu tarz olaylarda hocam ya sen Adnan'ı sakinleştir ama bu tarz olaylar tekrar ederse ben kusura bakmayın kapatır giderim.
Ben elimden geldiği kadar terapi alıyorum onu.
Ondan sonra herkes kendi algısına bakar.
Ya nereye gidiyorsun sen de
Yani
Hayda.
Göktuğ hayda.
abi yok ben burada bir tekrar tekrar aynı şeye temcit çıkmasından son derece rahatsızım. Yani evet. Tamam ben burada mümkün olduğu herkese tabii ki karışmamaya çalışıyorum hiçbirinize. Herkes kendi yorumunda serbesttir ama aynı yorumları tekrarla, tekrarlarsanız ben de bu yaptığınız yanlış ortak olmak istemem. O yüzden bir e, çeşitli kişilerin isimlerini tekrar tekrar programda lanse etmeyin ve artı kendiniz adına suç işleyecek konuları lütfen burada dile getirmeyin. Ben bunu
bravo.
Şey Adnan suç muç işlemedi yalnız bak.
size söylüyorum yeter. Ya neyse işte ise de kendini bağlar ama
Ben hukuk ben hukuk fakültesi okumuş bir adamım.
Adnan Aybaba tamam, ben en çok benimle kavga ediyor ama
Ya ben burada yanımıza da avukat alacak halimiz yok burada yani.
Evet.
Adnan Aybaba sen bak o konuda fazla pimpiriklisin. Adnan Aybaba suç mu işlemedi. Eğer birine suç işlediyse ben burada söylerim.
Ben Ras, şey, Reha Muhtar olayından bahsetmiyorum.
Hukuken. Suç işlemedi.
Ee, öbür olaydan da bahsediyorum.
Yani orada da orada da bak. Bak ben ırkçıyım demek, ben ırkçıyım demek suç değildir.
Sonuçta etik değerler de vardır yani.
Bana